24 Aralık 2023 Pazar, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir koşularını yorumlayacağız. Adana için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İzmir programında 9 koşu var. Yine ikinci altılı ganyan dahili koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Pazar günü sabahı saat 10 civarında, tüm koşular hakkındaki yorumlarımızı ve şablonlarımızı, WhatsApp üyelerimize göndereceğiz. Henüz WhatsApp üyesi olmayanlar, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirler. Yılbaşından önce uygun paketlerden yararlanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi İzmir 2. Altılı Ganyan için koşu yorumlarına geçelim. 4. koşu. Dişilere mahsus bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği 1 numaralı Günyeli mutlaka alacaktır. Hafif süratli birkaç tempo atı var. Çok rahatsız etmezler fakat, önde de boş bırakmazlar. Bu koşuda her türlü gidişatı değerlendirmek lazım. 1 numaralı Günyeli, gruptan üstün bir isimdir. Son yarışında önde boş bırakılmanın cezasını sert rakiplerine kesmişti. Daha doğrusu buradaki rakiplerine göre daha sert rakipleri geçtiğini belirtelim. O koşuda Mistral gibi buradaki tempo atlarından daha süratli bir rakibi varken önde boş kaldı. Halit Gökçe idaresinde yine kazandı ve 3'te 2 yapmış oldu. Biz 1 numaralı Günyeli'nin önde biraz rahat bırakılması durumunda yine kazanabileceğini düşünüyoruz. İlk sıradan yazalım ama bu kez tek bırakmayalım. Bugünkü rakipleri muhtemelen Günyeli'ne göre pozisyon alacaktır. 7 numaralı Köylümün Kızı, son yarışında öne erken gelmişti. Sonra liderliği Fıstıkcan'a verdi ve düzlükte onu atlayıp fotoya kadar direnerek kazandı. Bugün Günyeli'ni kolay atlayamayacak olsa da, yine de bir şansının olduğunu belirtelim. Safkan mükemmel durumunu muhafaza ediyor. Uygunlaşan kilosu ile iddialı olabilir. 2 numaralı Ahirda, 3 numaralı Gelencan ve 9 numaralı Sufle, sonlarda etkili gelecek olan isimlerdir. Önde hafif bir sürat olması durumunda, bu isimlerden biri kazanan olabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 7, 2, 3, 9 şeklinde oldu.
5. koşu. Dişilere mahsus bu maiden mücadelede, 5 numaralı Katre tanesini ilk sıradan yazalım. Nevzat Avcı idaresinde 4 kez şansını deneyecek olan bu kısrak, artık kazanma zamanı gelen bir isimdir. İyi koşup kazanamama huyunu rakiplerine bağlıyoruz. Bu kez uzayan mesafede tam kapasite koşup kazanabilir. Yeter ki sprint mesafesini ayarlasın. Nevzat da Katre tanesini iyi tanıdığı için artık kazanabilir. İlk sıradan yazalım. 2 numaralı Altınzade, aradan sonra yarış gördü. Göstermelik koşan kısrak, bugün sadece dil bağı takısı ile mücadele edecek. Gücünü koşarsa rakip tanımayacağını belirtelim. Tüm kuponlarda olsun. 1 numaralı Nazlı Hilal, gerçekten kazanma karakteri düşük bir isim. Startta kalsa da kalmasa da yetişemiyor. Mert Uyar idaresinde 4 kez yarışacak. Biz sigorta amaçlı ekliyoruz. Bu koşuyu 3 isimle geçeceğiz. Yarış günü farklı bir duyum gelirse ekleme yaparız. Bugün için rakamsal sıralamamız, 5, 2, 1, şeklinde oldu. 6. koşu. Bu koşuda 2 tane çok süratli isim var. 2 numaralı Can Aluş ve 11 numaralı Secret Sacrifice, mutlaka liderliği almak isteyecek olan isimlerdir. Bunların yanında birçok tempo atı olacak. Bu ikiliden biri ikinciliğe razı olsa bile, yarışın ağır tempoda geçme ihtimali çok zayıftır.
Bilesin.
3 numaralı Deperman, bu koşuda favori olmayı sonuna kadar hak eden çok güçlü bir isim. İlk yarışını görmezden gelelim. Üçüncü olduğu yarışta zaten Son of Cougar gibi bir şampiyon koşuyordu. Kazandığı yarışlarda bu grubun üzerinde yarışlardı. Ciddi rakipleri olsa da, kazanmaya çok yakın olduğunu belirtelim. Bugün öndeki atların hemen arkasında konumlanacak olan Deperman, düzlükte yürüyüp tüm rakiplerine hakim olabilir. Bizim net favorimizdir. 4 numaralı Kazeni Katsu, Bursa'da kısa vade altı yarış kazanırken de çok göze batmayan bir isimdi. Beklenenin üzerinde yarışlar yapan bu tay, daha iyisini de yapabilecek yeteneğe sahiptir. Bugün Deperman'i geçerse şaşırmamak gerekir. Biz kuponlarımıza yazalım. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor.
YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. 10 numaralı numara More Secret, son yarışında önde boş kalan Sweet Sacrifice'a geçilmişti. Düzlükte yol bulamadığı için kaybettiğini söyleyebiliriz. Bugün 4'te 4 yaptığı binicisi Ali Yıldız idaresinde Depermen'i oldukça zorlayabilir. Kuponlarda olsun. Son olarak sürpriz konumda çıkacak olan 9 numaralı Thunder'ı yazalım. Bu safkanı bir süredir takip ediyorduk. Son yarışında Sweet Sacrifice'ı kovalamak gibi bir hataya düştü. Süratli bir pedigray sahip olsa da, önde bekleme yaparak da başarılı koşabilir. Bugün daha sabırlı giderse, düzlükteki etkili atakları ile günün sürprizini yapabilir. Altılı ganyan ikramiyesini yukarılara taşıyacak olan Thunder'ı ihmal etmemenizi öneririz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 4, 10, 9 şeklinde oldu. 7. koşu. 2 numaralı oğlum Fırat, liderliği alarak yarışan bir isimdir. Big Saddler'da yarışın liderliği alabiliyor fakat, daha süratli bir rakibi olduğunda ikinciliğe razı oluyor. Bu ikilinin son yarışlaşmalarında Big Saddler daha yüksek AGF oranına sahipti. O gün Big Saddler mutlaka liderliği alır diyenler olmuştur. Fakat biz Big Saddler'ın form durumunun iyi olmadığını ve ikinciliğe razı olacağını belirtmiştik. Oğlum Fırat da liderliği alabildiği her yarışta iddialı oldu ve kazanmasını da bildi. Bugün değişen faktörler var. Öncelikle 1 numaralı Big Saddler'ın idmanlardan değiştiğini belirtelim. Yani o kötü formundan eser kalmamış. Oğlum Fırat'a liderliği verince neler olduğunu bildiği için, bugün kulvar avantajını da kullanarak biraz daha ısrarcı olacağını düşünüyoruz. Mantıken bu hamleyi yapması gerekiyor. Liderliği alabilirse işler karışabilir. Oğlum Fırat'ın bu aralar hayatının en iyi durumunda olduğunu söyleyebiliriz. Starttan çok iyi çıkan Safkan, Big Saddler'a göre daha erken hızlanabiliyor. Bugün ilk kez binecek olan aprantisi eğer Safkan'ı öne erken getirebilirse, yine kazanması normal sonuç olacaktır. Çünkü düzlükte ne olursa olsun durmadığını kanıtladı. Normalde Big Saddler iyi çıkıp liderliği alabilir diye riske girmek istemedik. Oğlum Fırat'ın yanına 1-3-4 numaralı atları da yazacaktık. Fakat programın zorluğundan dolayı bir banko tercihi yapmak durumundayız. Bu tercihimizi de 2 numaralı oğlum Fırat lehine kullandık.
Oğlum Fırat'ın dış starttan çıkacak olması bizce avantajlı bir durum. 1900 metre start yerinden ilk viraja kadar olan mesafede liderliği alabilir. Daha önce iki kez Big Saddler ile karşılaştı ve ikisinde de onun önüne kolayca geçebildi. İlk viraja girilirken öne geçmişse, Big Saddler, zorlasa da tekrar liderliği vermez. Düzlükte de yine rakiplerine direnip kazanacaktır. 2 numaralı oğlum Fırat, günün bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği alabilecek çok süratli bir isim yoktur. 2 numaralı Menas, 4 numaralı Santorini Göl ve 7 numaralı Princess Parla, öne erken geleceklerdir. Bizce bu üçlü öncelikle kuponlara yazılmalıdır. Çünkü en az biri düzlükte diri kalıp kazanabilir. 5 numaralı Golden Fair'e dikkat edelim. Takip atımız olup yakın zamanda yarış kazanmasını beklediğimiz bir isimdir. Bugün AGF son sıralarda olacak fakat günün önemli sürprizine imza atabilir. Kesinlikle tüm kuponlarda olmalıdır. 1 numaralı She is the Show, 3 numaralı Beyond the Sea ve 6 numaralı Mali Göl, güç ve form bakımından dikkat çeken isimler olup, burayı sağlama almak için yazılabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 4, 7, 5, 1, 3, 6 şeklinde oldu. 9. koşu. Günün son koşusunda süratli bir tempo beklemiyoruz. Çok süratli bir isim yok. Bu yoklukta liderliği alabilecek isim, 11 numaralı Tek Yek olabilir. Kulvar avantajı da olduğu için, iyi bir çıkışla öne erken geleceğini düşünüyoruz. Sürekli iyi ve istikrarlı koşan Tek Yek, bu kez yarış içi avantajlar lehine bir şekilde yarışacak. Eğer liderliği de alarak yarışırsa, bizce çıktığı gibi bitirebilir. Bizim net favorimizdir. Yanına önereceğimiz rakipler, 2 numaralı Angel of Mountains ve 8 numaralı Kiraz Çiçeği olacaktır. 1 numaralı Baş Peri ve 12 numaralı Voda sigorta amaçlı eklenebilir. Angel of Mountains, son işinde çok sağlıklı gözüktü. Bu işlini yarışa taşırsa iddialı olur. Son ayağın olmazsa olmazıdır diyebiliriz. Kiraz Çiçeği takibe aldığımız bir isimdir. Son yarışında değişen takısı sonrası startta kalmadığını gördük. Artan formu ile bugün Onur Yıldız idaresinde sürpriz yapabilir. Dikkat edelim. 1 numaralı Baş Peri'yi normalde bu şartlarda yazmazdık. Ağır kilo altında zorlanacağını düşünüyoruz. Ancak altılımız son ayağa gelirse favoriden yatmak istemeyiz. 12 numaralı Voda ise iyi koşup kazanamayan bir isim. Boş kilosu ile bir ihtimal kazanabilir diye son sıradan yazılabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 11, 2, 8, 1, 12 şeklinde oldu.
Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.